Merhaba arkadaşlar. Bu videoda video düzenleme işlemlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki videoda video üzerinde kesme, kırpma gibi bazı temel işlemleri zaten öğrenmiştik. Şimdi bu videoda kullanacağım medyayı içe aktardım ve zaman çizelgesine yerleştirdim. Zaman çizelgesine baktığımızda inişli çıkışlı çizgiler görüyoruz. Bu bizim medyamızın sesini temsil ediyor bizim için. Burada aslında birazcık daha zaman çizelgesine yaklaştığımızda bakın böyle grup grup olduklarını göreceğiz. İşte arada boşluklar var. Burada bizim sessiz olduğumuzu gösteriyor. Burada da videoda bir ses olduğunu gösteriyor bizlere. Bu kısım muhtemelen videodaki bir kelimeyi ya da bir cümleyi temsil eden bir alan, bir grup şeklinde. Sesli medyalarımızın üzerinde sağ tıklayıp Edit Audio dediğimizde ya da medyayı seçtikten sonra buradaki audio sekmesine tıkladığımızda karşımıza böyle bir pencere geliyor ve burada bazı özelliklerimiz var. Öncelikle videonun sesini arttırıp azaltmayı sizlere göstermek istiyorum. Buradan Volume Up butonuna tıkladığınızda ses artacaktır. Volume Down butonuna tıkladığınızda da ses azalacaktır. Aynı işleme bu alanda böyle üzerine geldiğinizde videonun bakın yeşil kısmın bitiminde çizgi koyulaşıyor ve böyle iki başlı bir ok görüyoruz. Onu gördüğümüzde yukarıya doğru sürükleyebiliriz ya da aşağıya doğru sürükleyebiliriz. Hemen sol tarafta da yüzde olarak sesin yüzde kaç oranında olduğunu da görüntüleyebiliyoruz. Ses düzenlerken sıklıkla kullanacağımız ses noktaları var. Yani audio pointler. Bakın zaten videomun başında bir tane nokta var hemen şu alanda. Bir de sonunda nokta var otomatik olarak gelen. Ama ben istediğim yerde bu noktalardan ekleyebiliyorum. Bu noktalar ne işe yarıyor peki? Örneğin biz ilk olarak buradaki fade in özelliğini kullanalım ve noktanın ne işe yaradığını örneklendirelim. Fade in hemen buraya bir tane ses noktası ekliyor ve baştaki ses noktasını en düşüğe çekiyor ve bunu da en yükseğe çekiyor. Bu aslında şöyle düşünün. Bazı videoları açtığımızda videolardaki ses böyle kısık başlar, yüksek olarak devam eder. Mesela ben videolarımın başında bir intro kullanıyorum. O introda da bunu yapıyorum aslında. Videonun düşük başlamasını ardından yükselmesini sağlıyorum. En sonunda da ben konuşmaya başlamadan önce yine alçalmasını sağlıyorum. Sonunda aynı işlemi yapmak için de Fade Out butonuna tıklıyoruz. Bakın şimdi videonun sonuna yaklaşalım zaman çizelgesinde. Bakın yüksekteyken bitimine en düşük oranına gelmesini sağlıyor.
Buradaki süreyi kendisi otomatik belirliyor ama mesela son 2 saniye kala düşmeye başlasın ve en sonunda da en düşükte olsun gibi ayarlıyor ama siz bu ses noktalarını kullanarak buna müdahale edebiliyorsunuz. Bakın bu düşüş süresini daha da uzattım ya da videonun en sonunda en kısık seste olmasını istemiyorsam, biraz daha yükseklerde bitmesini istiyorsam yine bu noktadan sesin seviyesini ayarlayabiliyorum. Videonun tamamında bu ses noktalarından ekleyebiliyoruz. İnişli çıkışlı bir düzen yaratabiliyoruz yani. Diyelim ki videonun bu saniyesinde ses noktası eklemek istiyorum. O zaman hemen burada sağ tıklayıp Add Audio Point seçeneğine tıklayabilirim. Ya da az önce kullandığımız ses menüsünden Add Audio Point butonuna tıklayabilirim. Birkaç tane daha ekleyelim. Ve şimdi de videomuzun sesini böyle inişli çıkışlı yapalım arkadaşlar. Bakın buradaki kısım çok daha yüksek sesli olarak oynatılacak. Videonuzdaki tüm ses noktalarını kaldırmak istediğinizde Remove Audio Points seçeneğine tıklayabilirsiniz. Videonuzdaki sesi tamamen kapatmak istediğinizde ise Silence butonuna tıklamanız gerekiyor. Şimdi de yukarıdaki seçeneklere bakalım. Enable Volume Leveling. Bu seçenek ses dalgalarınızı belli bir orantıya ulaştırıyor arkadaşlar. Şimdi biz zaman çizelgesine yakınlaştığımızda bakın böyle inişli çıkışlı bir düzen var. Eğer bu seçeneğe tıklarsak bakın daha artık çizgiler birbirine yakın. Yani daha düşük konuştuğumuz yerdeki sesler yüksek konuştuğumuza göre ya da yüksek alçağa göre belli bir orantıya ulaşmış oldu. Ben genelde bunu kullanıyorum. Belli bir orantıda olunca videolar çok daha kaliteli sesler çıkıyor bence. Hemen burada da bazı seçenekler var. Yani yükseğe göre mi oranlansın? Mesela yükseğe göreyi seçtiğimde çok daha net bir çizgi gibi duruyor. Ortalama, ayar ve bu da düşüğe göre oranlanması demek arkadaşlar. Medium ortalama olduğu için genelde tercih edilen olur. Şimdi gelelim videomuzun en can alıcı noktasına. Videoların arka planındaki cızırtıları nasıl yok edebiliriz? Şimdi bu videoda ben mikrofon kullanmamıştım. O yüzden arka planında böyle bir rüzgar sesi gibi bir cızırtı var. Şimdi size dinleteceğim. Tam olarak duyulacak mı bilmiyorum ama gerçekte çok daha fazla hissediliyor. Başlatıyorum. Evet, fark etmişsinizdir diyor umuyorum arkadaşlar. Konuşmam boyunca da arkadaki bu cızırtı devam ediyor. Cızırtıyı yok etmek istediğiniz alan seçiliyken Enable Noise Removal seçeneğini aktif hale getiriyoruz. Bu da gürültü gidermeyi etkinleştir olarak çevirebileceğimiz bir seçenek. Bakın zaten ses dalgalarımız sarılaştı şu anda. Şimdi aynı alanı size tekrar dinletiyorum.
Bu sefer arkadan çok daha düşük bir cızırtı sesi duyuyoruz. Yani büyük oranda bu sesi yok etmiş oluyor. Hemen altındaki bu oka tıkladığımızda bazı seçenekler de karşımıza geliyor. Bu alandan mesela cızırtıyı yok etme hassasiyetini değiştirebiliyoruz. Yani çok daha fazla yok et o cızırtıyı diyebiliyoruz arkadaşlar. Mesela bu alanda 70 yapıyorum. Bakın artık bu kısımda hiç duymuyorum arka plandaki o cızırtıyı. Burada sadece şöyle bir durum var. Konuştuğunuz kısımlarda eğer bu oranı yükseltirseniz böyle sesiniz de birazcık daha farklılaşıyor. O yüzden çok çok yükseltmemeye çalışın bence. Videonun ses düzenlemesiyle ilgili anlatmak istediğim işlemler bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.